Arkadaşlar merhabalar. Zoom'un beklediğimiz haberi nihayet geldi. Kasım 28 itibariyle versiyon 5.8.6'da artık Zoom'u Türkçe olarak kullanabilecek hale geldik. Evet, bununla alakalı Zoom'un kendi sitesinde arkadaşlar bakın şu şekilde bir açıklaması var. 5.8.6 versiyonunda Türkçe ve Polonya dilleriyle alakalı desteğinin geldiğini ifade etmişler. Artık arkadaşlar bu sürüme yükselttiğimizde Zoom'u artık sizler de Türkçe kullanabileceksiniz. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Hemen hızlı bir şekilde onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikli olarak Zoom programını açıyoruz arkadaşlar. Zoom programını açtığınızda zaten otomatik olarak karşınıza bir güncelleme ekranı gelecektir. Eğer gelmezse, gelirse direkt olarak güncelleme yaptığınızda işlem zaten tamamlanmış oluyor. Şu ekranda görmüş olduğunuz bakın menülerin tamamı şu anda Türkçe. Türkçe'ye çevrildiyse doğru sürüme yükseltmişsiniz demektir. Eğer bununla alakalı bilmiyorsanız ve hala İngilizce kullanmaya devam ediyorsunuz, bu iş manuel olarak nasıl yapabiliriz? Bakın hemen sağ üst köşedeki ikona tıkladığınızda yardım kısmında Zoom hakkında diye bir seçenek var arkadaşlar. Onu tıklıyoruz. Bakın burada sürüm notunu görebiliyorsunuz. Bu sürüm notunun minimum 5.8.6 olması gerekiyor. Bizimki 5.8.7. Eğer daha önceki sürümlerse ve güncelleme yapmak gerekiyorsa yine aynı yere geliyoruz. Bakın güncellemeleri denetle diyoruz arkadaşlar. Güncellemeleri denetlediğinizde zaten buraya gelecektir. Ve eğer daha önceki güncel olmayan bir versiyon var ise buraya gelecek ve güncel sürüme sahipsiniz bakın diye şeklinde geliyor. Eğer değilse burada şu sürüme yükseltmek ister misiniz gibilerinden bir not çıkacak ve yükselt dediğinizde yine aynı şekilde Zoom'un son versiyonunu yükseltmiş olacaksınız ve böylece artık Zoom'u Türkçe kullanabilir hale gelmiş olacaksınız. Peki bunun haricinde sıfırdan Zoom kuracak. Evet, Zoom Download seçeneğine tıkladığımızda arkadaşlar bakın direkt olarak zaten download merkezi gelecek. Tıklıyoruz ve son sürümü arkadaşlar bakın versiyon 5.8.7, bu ileriki tarihlerde bu versiyon numarası da artacaktır. Bizim için önemli olan 5.8.6 ve üzeri olması. Download dediğimizde de arkadaşlar ve bu programı kurduğumuzda yine Türkçe kullanmaya Zoom'u devam edebiliriz. Mobil uygulamalarda da aynı işlemi yapabilirsiniz. Bununla alakalı Zoom yazıp Zoom Cloud Meetings yükle diyoruz ve yükleme işlemi başlıyor arkadaşlar. Bakın bu da artık direkt olarak aplikasyon olarak son versiyon zaten yüklü olduğundan dolayı son versiyon inecek ve bu kurulum işlemini de gerçekleştirdikten sonra Cep telefonu uygulamalarında da bunun son sürümüne ulaşmış olacağız. Aynı zamanda kendi cep telefonunuzda eğer Zoom kuruluysa bununla alakalı sadece bir güncelleme işlemi yapmanız telefonlarınız için ve böylece yine son güncel halini ve Türkçe paketi yüklü haliyle karşımıza gelmiş olacak. Buradaki uygulamamız tamamlansın. Ondan sonrasında Zoom programımızda çalışıp Türkçe versiyonuna yüklendiğini bu şekilde görmüş olacağız. Evet, programımızı açıyoruz arkadaşlar. Evet, bakın dikkat ediyorsanız şu anda bütün menülerimiz Türkçe olarak geldi. Toplantıya katılma, giriş yapın, kaydol, toplantıya katılma diyelim. Bakın toplantı kimliği, kişisel bağlantı adıyla katıl vesaire. Bakın artık bütün her şeyimiz Türkçe olarak burada da gelmiş oldu. Ve bu şekilde de mobil uygulamalarımızda artık Türkçe olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son olarak Zoom'da dil değişikliği yapmak istiyorsanız bakın onun için de şu şekilde yapıyorsunuz. Sağ alt köşedeki ilgili sekmeye geliyorsunuz. Bakın burada Zoom ikonu var. Burada sağ tıklıyoruz ve şurada bakın dili değiştir özelliğine geldiğinizde artık burada istediğiniz dili tekrardan seçme şansına sahipsiniz. Eğer arzu ederseniz tekrardan farklı, yani İngilizcesini buradan seçme şansına sahipsiniz. İngilizce default olarak seçiliyse o zaman buradan gelip Türkçeyi seçip artık Türkçe olarak da kullanıma devam edebilirsiniz. Bu aynı zamanda kullanmış olduğunuz Windows'un dili Türkçe ise arkadaşlar otomatik olarak zaten Türkçe diline şeklinde karşınıza gelmiş olacak Zoom Client programı. Bu şekilde de arkadaşlar Türkçe desteğini nasıl yüklendiğini ve nasıl ayar yapılabileceğini sizlere de göstermiş olduk. Hepinize kolaylıklar diliyorum.